Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Madness Combat'a başlıyoruz. Yani animasyonlarda izleme olarak Madness Combat oynayacağım. İlk defa bir bilgisayardan video izleyip video çekiyorum. Bir de Madness Combat'ı ilk defa izliyorum. Yani ilk defa izlemiyorum. Biliyorum, Madness Combat'ı izledim de bir kanaldan, Forever Nina'dan reklam yaptım. Şimdi bu sefer kendi videomda izleyeceğim de video atacağım. Çok heyecanlıyım. Bakalım Madness Combat'a Madness Combat birden başlıyoruz. 50-50'ye aldım sesi. Yani buradan 50, ana ses de 50. Madness Combat 1. Hadi bakalım. Şu an bu karakter önümüzdeki Hank, şunun arkasındaki radyologumuz. Hank'i zaten biliyorsunuz. Başladık. Bakalım video ne kadar uzayacak. İşte Madness Combat. Şimdi bu arada video geçmeden önce zaten geçtim. Uyarı vereyim. Madness Combat 1'de hiç kan yoktur. Yani diğer chapter'larda, bölümlerde kan olacak. O yüzden kandan korkan arkadaşlarımız varsa bu videoyu izlemesinler. Başlıyoruz. Uyarımı verdik. Kafasını kopardı. İlk 5 bölümünü izleyeceğiz. Video ne kadar uzun olursa öyle bitireceğiz. El bombasıyla patladı. Saver geldi. Zombi yaptı Saver adamı. Heh, silahlar başlıyor. Adam bize haç işaretiyle şey yapıyor ya. Savunmak için haç işareti kullanıyor. Çıkardığım nasıl bir ses lan? Saver. Hu hu. İçimizden geçiyor. Hank de Saver'ı dövmeye çalışıyor yani bu haliyle. Arkada da biri dans ediyor, çok iyi ya. Top atar. Hop, Saver gitti. Ama Saver ölmüyor. Shotgun. Attı bıçağı. Bu arada kanalın linkini koyacağım. Okuyamıyorum. Crinkles diye bir kanaldan izliyoruz. En son attığım video 9 ay önce. Yani bilmiyorum, artık atarım Madness Combat'ın devamını. Bu kanalın linkini koyacağım. Arkadaki hala dans ediyor ya. Arkadakini de vurdu. Arkadaki de vurdu ve evet. Şimdi çeviriyorum. Aslında Türkçe altyazısı var ama bulamadım. Ya da hiç uğraşmadım altyazı koymaya. Ve yani bugün o kahraman 30 man 30 tane adam öldürmüş.
Hank. Hepsi de ağlıyor ve dans ediyor. Bu zaman iyi bir zamandı diyor. Ve insanlar artık zombileri bir şey yapıyor, anlamadım. O ne? Reddemder'a geçtik. Madness Combat 1'in ismi yok. 2 reddemder. Şimdi evet. Madness Combat 2'den kanlar başlıyor. O yüzden korkacaksınız. Kandan izlemeyin. Nevada'da bir yerlerde. Tricky. Nevada'da bir yerlerde. Başlıyoruz. Hadi bakalım. Bir dakika lan, orada şey var mı? He tamam. Varmış varmış. Ben de yok dedim yoksa öyle şey şu. Hiç olmadan geldi. Hadi al, Uzi midir nedir? Uzi herhalde. Let's go. İlk kan geliyor. İlk kan. <laughs> Aynen. Kapak fotoğrafını bu arada Google'dan mı alırım yoksa kendim mi koyarım bilmiyorum. Şerif nerede? Şerif Tracker. Yani Reddemder'da Şerif'i arıyoruz. Öldürmeye çalışıyoruz. Bir de susturucuyla vuruyoruz ya. Hank. Tam orada işte şey. El bombası attı. Şerif orada. Geldik. Copları aldık. Şimdi buradan 35.000 tane kişi öldürecek Hank. <laughs> Duvara attı. Cop da savunuyor adam ya. Shotgun geldi. Bıçakla aldık. Çat! Kafa gitti adamın. Arkada da Wanted'lar var ve Saver arkamızdan geliyor. Şerif de kaçıyor. Saver Şerif'i kurtarmaya çalışıyor. Dur bir dakika. Saver Şerif'i kurtarmaya çalışıyor. Biz de Şerif'i öldürmeye çalışıyoruz. Çok güzel mantık. Çok iyi değil mi ya? Tricky geldi. Tricky'nin ilk çıkan hali. <laughs> Evet, Tricky gitti artık. Saver uçurdu diyor. Adamları zombi yaptı. <laughs> Daha bombası yeni gibi. Daha da adam çıkıyor. Bu ne? Yukarıda bir şey var. <laughs> Terimizi sildik. Son anda kapıyı. Evet, asansör. Nevada'da asansör mü olur oğlum Madness Combat'ta? Ay yukarıdan geliyorlar. Aa, şey yapmaya çalışıyor. Vur vur. Öldü. Evet, el bombası. At geri. <laughs> Yapılar geldi. Mermi bitti, aldık.
Çok güzel. <laughs> Boka gitti. Uuu, asansör düştü. 300 IQ Hank. Bu ne? Zengin. Employee of the Month. Ayın employee'si bilmiyorum. Zenginmiş ama bu. Oğlum bütün Nevadalar aynı zaten. Kim olduğunu bilmiyorum. Şunu. Çok iyiydi lan. Kafa attık adama. İki şapka. Şapkanlı Gökhan. Gökhan mı? Hank. Evet, devam ediyoruz. Şerif nerede bilmiyorum. Şerif nerede? Orada. Allah belanı. <laughs> Allah belanı versin deyip dipçik attık. Ne uzun bir şeymiş ya. Chapter. Chapter. Chapter diyorum ama bölüm bilmiyorum. Saver. Şerif atladı. Adamlarını öldürdük. Ve Şerif'i öldüreceğiz. Öldüreceğiz ve Hank öldü. Hank gitti. Hank GG. Saver Hank'i aldı. Morali şeyi vuramadı. Şerif'i vurmayı denemedi. Deneyemedi. Body count ne demek onu bilmiyorum. 80'miş. Avenger şarkısı. Hank öldü ya. Ölmedi aslında bakın. Bilmiyoruz. Nevada'da bir yerlerde. Evet, Hank öldü artık kardeşim. Takılın. Ama ölmedi dediğim gibi. Nasıl ölmedi? Hatta Hank bile bu olabilir. Herkes aynı ya. Heh, aynen Hank arkadan geldi. Şurada sağ aşağıda kili yazıyor Hank'in. Hank işte şu kafası şey olan. Yani kafasından vurulduğu için sargı attı ve ölmedi. 9 kilo. Bir aldım.
Beyzbol sopasına. Adam sopayla geliyor ya. Kameralar da çekiyor. Aynen bak. Şerif yine şey yapıyor. Improbable Drive. İmkansız sürüş gibi bir şey. <laughs> İmkansız sürüş değil bu. Adamları havada... Oo. Evet. Yarıldı. Tricky geldi. Tricky adamı öldür. Adamı ez... Evet. Attığı için ölmüyoruz yerden. Çünkü Nevada öyle bir yer ki Madness Combat'ta. Bu arada Nevada gerçekte var biliyor musunuz? Amerika'nın Nevada gerçekte var. Las Vegas'ta. Ama tabi buralar gibi aynı öyle değildir lan. Öyle değil. Madness Combat müziği. O ne lan? Bir şey düştü. Ne düştü? Ya Tricky'nin değil. Güneş geldi. Güneş bence hiç gerek yoktu çünkü artık güneş olmuş. <laughs> Tricky'ye. Evet, sakladık. Evet, transformation geçidi ve yeşil Tricky oldu beyazda. Tricky immortal ya. Tricky sanki ölümsüz valla. Adamın kafası çıktı. Neyle vuruyorsun? Hangi silahla vuruyorsun? Evet, adamın kafasından su aktı. Kan değil ya bu. Oğlum az önce su dedim. Kan değil bu. Ketçap ketçap. Tricky geldi. 69 kilo aldık. Tricky'yi de öldürdük ama aslında ölmedi dediğim gibi. Soru işareti Saber geldi. Saber hepsini zombi yaptı. Tricky'yi de kaldırsaydım bari hocam. Evet. Saber da ölmüyor bu arada. Ha. Nasıl kana hemen şey yaptı. Saber kurtarıcı gibi bir şey demek. Kurtarıcı yani. Ya da Jebus da olabilir. Jebus ya da Saber işte. Zombi yap. Hocam zombi yapmakla kalma. Sen direkt bizi kendimizi öldür ya. Oha, katana çekti. Evet. Ölmedi. Şimdi Şerif orada. Şerif'e biraz vurduk. Adamı attık. Koş. Şimdi Şerif'e gidiyoruz hocam. Bırakın bizi, Şerif'e gidiyoruz. Öldü. Of, Şerif'i kap. Öldür. Oo, save. Oo, mükemmel sahne. Çok iyi.
Çok çok iyi. Bu sahneyi tam hatırlayamadım. Biz Şerif'i Saver bizi öldürünce biz onu öldürmeyecek diye hatırlıyorum ama öldürdük. Hem Saver hem biz, Hank diyeyim, Hank bir de Şerif gitti. Şerif artık canlanmadığı için no regrets. Ne demek olduğunu bilmiyorum. No remorse. Bunu da bilmiyorum. Her yerine sargı sarıldı ve Tricky de maskesini taktı artık. Delilik. Only Madness. Nevada'da bir yerlerde. Burada herhalde Sanford'la Demus geliyor. Sanford. Sigara ver diyor. <laughs> Yok ağlı. Bu bölümde herhalde Sanford'la Demus gelecek. İki yerinde de sargı var Hank'in. Şerif öldüğü için bir daha gelemiyor. Mesela Şerif'i öldürmüşler. Dördüncü bölümdeyiz değil mi biz? Apotheosis, evet. Mega'yı al. Oğlum adam öldü, niye vuruyor? Wanted. Dead or alive mı? Öldü ya da hayatta. Hank. Öldü ya da hayatta mı? Ha saklan gerizekalı. Adamı boğduk lan. O katana. Gerçekten katana Japonca bir şeyler yazıyor. Kılıç. Oo, çok iyi kes. Vurmuş adam. Ne yaptı? Silah aldı. Hocam erkek geç aldı. Evet, parti yapıyorlar. Tricky ile beraber. Tricky gitti. <laughs> Evet, DJ'yi öldürdük ve herkes bize şey yaptı. Sinirlendi. <laughs> DJ vuruldu. Let's go. Hepsini katana yapacağız. Adam öldü. Adam öldü. Adam sigara içerken öldü.
Devam ediyoruz. Saber geldi ve olmuş %100. Hepsini zombi yaptı yani. Zombi modu düzeltmiş mi? Eyvah. Uş. Korkunç ya. Ne oldu? Tricky'yi de mi vurdu? Oradan vurulur bu sefer. Uf. Çok iyi kestim lan. Oh yes. Oh yes. Let's go. Bu arada bu müzik no, Friday Night Funk'ın Tricky modunda da var. Ve dans etti. Depredation'a geldik. Ben en son bir dakikamız kaç oldu? 16 dakika. Son bunu da izleyelim, bitirelim. Tamam. Madness Combat 5'e kadar şey yaptım. İnşallah kaydı durdurmadım. 16. Tamam. Evet. Şimdi neredeyse her yerimizden vurulduğumuz için artık bir tank olduk. Depredation. Expurgation, Depredation. Artık gözlüklülerle savaşıyoruz. Bunlar da Megagent'ın mı adamları, onu bilmiyorum. Megagent'ın değil herhalde. Chaos. Chaos. Herhalde ya Madness Combat'ı yapan İspanyol biri herhalde ama normalde Amerika'dan çıktı galiba. Kanatma öyle bir şey yazdı yani. Mayhem. Safe. Scarlet Mayhem'ın Türkçesi neydi? Kargaşa. The Victims. Heh, bunlar Victims. Victims ve Saver. The Saver. Tricky the Clown. The Clown. Somewhere in Nevada. Skylight yazıyor. Gökyüzü ışık. Victims'leri öldürüyoruz. Aslında victims kurban demek. Kurbanları öldürüyoruz. Uf. Oo, kapı son anda kapan ölür. Ne oldu? Soru hepsi zombi. Oo, Saber'ı geldi ve hepsi zombi yaptı. Saber niye bizi öldürmeye çalışıyor? Biz Saber'la beraber Trick'i öldürmeye çalışsak. Yani biz sırf masum insanları herhalde dövdüğümüz için öyle.
Arkadan zombiler de geliyor. Oo. Vuramadı herhalde. Ya da vurdu. Tabii zombiler öyle heykel gibi durdukları için. Evet. Küçük. Vuracaktık, bekle vurma dedi. Ben savaşacağım. Uf. Çok iyi. Saber'da bir şey kalmadı. Katanayı aldı. Atladık yere. Oo, Victims'lara düştük. Oo, dönerek çok iyi kill aldı. Zombiler bir durun ya. Biz Victims'ları öldürüyoruz, zombiler geliyor. Tricky the Clown. Uyarı. Tehlike. Tricky geliyor. Direkle geliyor. Çıktı. Oh my god, clown. Aman tanrım. Palyaço. O ne lan, Saber katana attı. Bitti. Reality Component. The clown has been engineered. Clown. Geldi. Of. Hocam yumrukla Tricky yumruk. O ne oldu lan? Tank gitti. Uçtu. <laughs> Tricky'ye bak. Aha. Bunlar Sanford'da değilmiş. Katana verdiler ve evet, bir partinin içine düştüler. Tehlike. İkinci oyuncu şey yaptı. Ne, elendi. Saber'ın kafasını kopardı Tricky. Bu burnunu aldık. O uçtu lan. Oo, kafa gitti Tricky'nin. Oh my god, you do not kill clown. Clown geliyor. <laughs> Ve clown geliyor. Ve gerçekten öyle oldu. Clown geliyor. Evet, bu yani şu an Madness Combat 5.5 daha bitmedi. Bunu da diğer bölümde izleyeceğiz. Sonra Antipathy var. 6.5, Consolation, 7.5, Industrialization, Arbitration, Abrogation, Expurgation. Expurgation da bitiyor. Başka devamı yok. Yani 9.5 var şurada. 9'dan sonra 9.5, tamam. Evet, bu videodan bu kadardı. Bugün Madness Combat'ın ilk bölümünü izledik ve ilk 5 chapter'ını izledik. Hoşçakalın.